Merhabalar, kişisel incelemenize hoş geldiniz. Şimdi önümde bize gönderdiğiniz kaynaklar duruyor. Mercan Kimya ile epey yakından ilgileniyorsunuz anlaşılan.
Evet, durum ilginç görünüyor hem de nasıl? Analist raporları, yatırımcı sunumu hepsi masamda. Görevimiz de belli. Piyasa sizin göremediğiniz bir riski mi fiyatlıyor yoksa siz herkesin kaçırdığı bir fırsatın eşiğinde misiniz? Gelin bakalım. Ama başlamadan önce bu gibi derinlemesine incelemeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz.
Tabii. Şimdi ilk bakışta durum gerçekten çarpıcı. Yani 50 liralık bir zirve var. Oradan 17 liraya inmiş bir hisse. Kağıt üzerinde %65'ten fazla bir iskonto demek.
Çok ciddi bir düşüş.
Kesinlikle. Bize yolladığınız ilk analist raporu da tam olarak buna odaklanıyor zaten. Şirketin 2026'da devreye girecek yeni fabrikası var ya.
Evet, o büyük yatırım. İşte o fabrikanın yaratacağı ciroya yönelerek al tavsiyesi vermişler. Uzun vadeli bakan biri için bu seviyeler hani tabiri caizse kelepir gibi duruyor.
Anladım. O rapor geleceğe dair çok umutlu bir resim çiziyor, doğru. Ama sonra sizin gönderdiğiniz diğer kaynağa, şirketin kendi finansal raporlarına bakınca işin rengi biraz değişiyor. Siz de altını çizmişsiniz zaten, serbest nakit akışı. Son 3 çeyrektir eksiye düş. Şimdi bu parlak gelecek hikayesiyle şu anki kötüleşen temel verileri nasıl yan yana koy? Bu şey gibi değil mi? Parti çok güzel olacak ama mekana girecek paramız kalmadı durum.
Harika bir benzetme, tam olarak bu. Çünkü o nakit akışındaki bozulmanın sebebini bir kazıyınca altından yine sizin yolladığınız faaliyet raporundaki bir detay çıkıyor.
Enerji.
Enerji maliyetleri. Evet, şirket raporunda artan enerji maliyetleri bizi vurdu diyor. Ama işin ilginç tarafı şu ki gönderdiğiniz Brent petrol fiyat grafiğiyle şirketin kar marjını karşılaştırınca bir tuhaflık var. Şirketin karlarındaki erime petroldeki o büyük zıplamadan önce başlamış.
Bir dakika, bir dakika. Bu çok önemli bir detay. Yani şirket enerji maliyetlerini biraz bahane olarak mı kullanıyor yoksa orada bizim göremediğimiz daha temel bir operasyonel sorun mu var?
İşte sormamız gereken soru tam olarak bu. Diğer kaynakta yani sektör analizinde Mercan Kimya'nın en büyük rakibinin bu enerji maliyetlerine karşı hedging yani korunma mekanizmaları kullandığı yazıyor. Mercan'ın raporlarında ise böyle bir stratejiden hiç bahsedilmiyor.
Yani fırtınaya şemsiyesiz yakalanmışlar.
Aynen öyle. Fırtına herkesi vurdu ama onlar sırılsıklam olmuş. İşte o meşhur düşen bıçak tabirinin sebebi de bu olabilir. Bıçak düşüyor çünkü onu tutan elin gücü yani şirketin operasyonel karlılığı azalıyor.
Anladım. Tam da bu noktada kısa bir hatırlatma yapalım o zaman. Eğer analizlerimizi faydalı buluyorsanız videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Tabii ki abone değilseniz şimdi tam zamanı.
Kesinlikle.
Peki bu tabloyu tersine ne çevirebilir? Bir kıvılcım lazım. Sonuçta o ilk analiz raporu da boşuna yazılmamıştır herhalde. Potansiyel katalizör ne olabilir?
Elbette her zaman bir umut vardır. Burada da şirketin kendisinden gelecek haber akışı devreye giriyor. KAP'a bildirilecek yeni, büyük bir iş anlaşması mesela veya o meşhur fabrikanın beklenenden daha erken faaliyete geçeceğine dair bir haber.
Tüm bu negatif havayı bir anda dağıtabilir.
Anında dağıtır, özellikle şu 17 lira seviyelerinde alıcıların artık güçlendiğini, bir taban oluştuğunu görürsek bu ilk teknik sinyal olur. O zaman ilk hedef olarak 25 lira bandını tekrar konuşmaya başlarız. Ama şu anki görüntüye bakarsak satıcılar hala pes etmiş değil.
Anlaşıldı. O zaman durumu sizin için şöyle özetleyelim. Elimizdeki kaynaklara göre ortada net bir ayrım var. Bir yanda gelecekteki büyüme potansiyeline bakan ve mevcut fiyatı büyük bir fırsat gören iyimser bir rapor.
Evet.
Diğer yanda ise şirketin bugünkü operasyonel zayıflıklarını, özellikle de o enerji riskini yönetememesini ortaya koyan ve düşüşün nedenlerini açıklayan finansal veriler duruyor.
Kesinlikle.
Ve unutmayın, Borsa İstanbul'da bazen en büyük kazanç sabretmektir. Piyasanın şu anki fiyatlaması o operasyonel risklerin gelecekteki parlak hikayeden daha ağır bastığını söylüyor bize. Ekranda gördüğümüz fiyata saygı duymak zorundayız en azından şimdi. Doğru, piyasa her zaman haklıdır derler.
Öyle derler. Bu tarz tarafsız analizlerin devamı için de kanalımıza abone olarak bize en büyük desteği verebilirsiniz. Peki tüm bu incelemenin ışığında asıl soru size geliyor. Önünüzdeki bu iki farklı hikayeden hangisine daha çok inanıyorsunuz? Geleceğe yatırım yapıp mevcut riskleri göğüslemeye değer mi? Yoksa finansalların yaktığı o kırmızı ışık şimdilik kenarda beklemek için yeterli bir sebep mi?